Eymen sabahtan beri ders yapıyorsun ya. Aferin oğlum sana ya. Ne kadar uzun sürdü dersin. Eymen niye burası boş babacığım? Ah Eymen ya, ah Eymen ya. Ne işler peşindesin acaba? Kesin telefon izliyor bir yerde ya. Nerede benim telefonum? Çocuğun da günahını aldım. Ah Eymen neredesin o zaman? Bu ne babacığım ya? Nereye gitti? Eymen neredesin? Eymen. Nereye girdi bu çocuk ya? Kesin bunun içinde. Of Eymen of. Eymen. Eymen kesin buradasın değil mi? Oğlum ne yapıyorsun burada ya?
Daha azıcık telefon izliyorum ya.
Oğlum telefon burada mı izlenir ya? Şu ağzın yüzünün haline bak.